Arkadaşlar merhaba, Kriptonit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere LEDN borsasından minimum 10 dolar nasıl kazanırsınız bundan bahsedeceğim. Yapmamız gereken bazı görevler var. Bunları yerine getirdikten sonra 15. gün ödül hesabımıza otomatik olarak yansıyor ve bunun yanında referans ödülü de mevcut. Yani bu görevleri referansınızla yerine getirirse 10 dolar da ondan kazanıyorsunuz. Öncelikle borsaya bir referansla kaydolup kimlik doğrulamanızı onaylamanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması onaylandıktan sonraki 15 gün içerisinde borsaya 15 günlük bir yatırım yapmamız gerekli. Yatırımları BTC ya da USDC olarak yapabiliyoruz. Eğer ki BTC yapacaksanız minimum 35 dolar ki 40 dolar civarı yatırsanız daha iyi olur. USDC yatıracaksanız da 75 dolar civarı bir USDC yatırıp 15 gün borsada bekletmemiz gerekiyor. Ödüller de 15. günün sonunda otomatik olarak hesaplara yansıyor. Yatırımlar için sol yukarıdaki 3 çizgiye tıklayıp ne yatırımı yapacaksak BTC ya da USDC seçiyoruz. Sonrasında adresimizi alıp buraya yatırım işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi FTX borsasından yapabilirsiniz. Çünkü minimum fee ücretini FTX borsası kesiyor. Borsaya kayıt linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Yine videonun açıklamalar kısmına Telegram kanalımızın linkini de bırakıyoruz. Oradan bize sorularınız olursa sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bu tarz airdroplardan haberdar olmak için kanala da abone olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.